Ondan sonra mesela Urfa'mızın problemleri, bunlar tabii biz hep böyle sorunları anlatıyoruz ya.
Evet.
Sorunu önce teşhis ediyoruz, sonra sorunu analiz, sonra diyeceğiz ki bu sorun böyle çözülür.
Çözüm.
Sorunu anlamadan çözemezsin.
Mutlaka.
Şimdi sorunlarımıza devam ediyoruz. Mesela bizim kadınlarımızla ilgili, yani kadınlarımızın daha doğrusu çok ciddi sorunları var. Şanlıurfa Türkiye'de kadınlar için yaşanması en zor yerlerden bir tanesi.
En zor. Maalesef.
Son günlerde işte kadın intiharlarıyla ilgili sık sık haberler duyuyoruz. Bu bizim kadınlarımız niye intiharın eşiğine gelecek bir psikolojiye düşüyor? Yani kadınlarımız, Mehmet Bey, yani biz diyoruz ya ülke olarak başarılı olalım, yükselelim, ilerleyelim.
Evet.
Kadınlarımız bizim yarımız, %50'miz nüfus olarak. Biz o %50'mizi yeterince hayatın içerisine, yeterince işte iş hayatının içerisine, sosyal hayatın içerisine, eğitim hayatının içerisine ekleyemezsek, onların yeteneklerinden faydalanamazsak bizim başarılı olma şansımız yok.
Evet. Yok.
Hem başarı açısından yok yani biz erkekler olarak tek başımıza kadınlarımızın desteğini almadan o işte modern ülkelerle, Avrupa ülkeleriyle, Amerika'daki ülkelerle biz baş edemeyiz. Niye? Onlar bütün nüfusuyla, kadınıyla, erkeğiyle çalışıyor. Biz yarım çalışıyoruz. Olmaz. Ve şimdi bu çalışmayla ilgili Urfa özelinde bizim sadece işte çalışmadan hariç de kadınlarımıza bir yeterince insan onuruna yakışır bir değer vermeme sorunu var.
Evet.
Yani kız çocukları eksiktir, işte kız çocukları yarımdır, okumasın.
Okumaz.
İşte okumuyor, evleniyor. Bu kez işte eşinden, babasından, abisinden, şuyundan, buyundan baskı görüyor. Ya o da sonuçta bir insan, bir birey.
Evet.
Onun da duyguları var, onun da düşünceleri var. Onun dinlenmesi lazım, onun baskılanmaması lazım. Ona insan gibi muamele yapılması lazım. Yani şimdi buradan mesela nereden geliyoruz buraya? Bu konu nereden benim aklıma geldi? Son zamanlarda durmadan kadın intihar haberleri geliyor.
Evet.
Ya bu benim ciğerimi yakıyor ya. Şimdi burada bize görev düşüyor. Toplum olarak bütün erkeklere görev düşüyor.
Herkesi.
Ondan sonra bilinçli insanlara daha çok görev düşüyor. İşte siyasetçilere, eğitimli insanlara daha çok görev düşüyor. Bunu da nasıl çözeriz? Bu problemin çözümünün bir de şiddet meselesi var. Hiç ona girmedik. O daha korkunç bir şey. Bu problemin çözümünün kaynağı erkeklerin eğitilmesiyle olabilir yani.
Evet.
Bu erkeklerimizi bir kere bizim ilkokuldan itibaren artık büyümüşleri başka yerlerde, kahvelerde, şurada burada kadına saygı konusunda, kadına değer verme konusunda, kadını hayata katma konusunda bir eğitmemiz lazım. Ondan sonra genel olarak bunu yaparken bir de özel olarak ciddi sıkıntıları olan kadınlarımız var.
Evet.
Toplum olarak hepimizin bunlara bizim kulaklarımızın, alıcılarımızın açık olması lazım. Nerede sıkıntısı olan bir kadın duyduğumuz zaman Birinin gidip onun derdini dinlemesi lazım. Problemi ya babasıyladır ya eşiyledir ya işte abisiyle biriyledir.
Evet.
O problemin kaynağına gidip onu çözmeye çalışması lazım.
Çözmesi lazım.
Bize bu konuyla ilgili talepler gelirse biz gidip bunları onun babasıyla, velisiyle, şusuyla, busuyla konuşuruz. Bize diyebilir seni ilgilendirmez, defol git.
Evet.
Bu benim aile meselemdir. Ama sonuçta o çocuk intihara gidiyor yani.
Evet.
Dese bile kardeşim tam öyle diyorsun, beni önemsemedin. Senin önemsediğin o bölgedeki önemli hatırı sayılır kim var? Ona gideriz, derdimizi anlatırız. O işte kızımızı, kadınımızı neyse onu kurtarmamız lazım.
Mutlaka.
Onu bilinçlendirmemiz lazım. Ve bunu bir kişi, birkaç kişi değil, bütün toplum olarak yapmamız lazım. Bu Urfa'da kadınların yaşadığı zorlukları artık azaltmamız lazım. Kadına saygı, değer göstermemiz lazım.
Kesinlikle.